Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ASTRO's PLAYROOM'a devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki zil işaretini kırarsanız beni çok mutlu edersiniz. En sonra nerede kaldık hatırlamıyorum. Hemen fırlayalım arkadaşlar. Bakalım nerede kalmışız. Burada hemen gidelim. Ve başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar devamının gelmesi istiyorsanız lütfen like atın. Hadi bakalım başladık. Çektik şunu arkadaşlar. Evet devam ki. Oo, buradan bir yer çıktı hemen. Buradan gidelim arkadaşlar. Şunu yaratığı dövelim. Tamam dövdük, devam ki. Arkadaşlar bu tarafta da bir şey var. Merak ettim. Nereden gideceğiz? Buradan mı? Bilemedim. Şurayı kıralım, sonra oraya tekrar gideriz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuraya geldik. Kıralım. Oo. Sakin George, oyunun daha yeni başladık bölüme. Direktmen kaya kaydı. Neyse devam edelim. Ana öldük ya la. Biz devam. Bir an yakalanacağım sandım ama. Bu sefer de patlayarak öldük. Arkadaşlar. Ya şundan kaçtık. Tamam bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Kendime güveniyorum. Hop hop hop. Tamam ölmedik, güzel. Ya kaçıyorum. Yeter. Tekrar ya. Tamam. Kaçtık. Gel.
Ya yeter kardeşim. Bu robotu geçmek zorunda mıyım ya? Hemen aga geçemedim robotu, tövbe estağfurullah. Üstünde atlayacağım bu sefer, hiç uğraşamam arkadaşlar. Hiç uğraşamam aga ya. Üstünden atla gitsin. Aga bu kadar basit ya, üstünden atla geç. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen oyunda da fermuar takıp şey olmuştuk. Zıplayan değişik bir şey. Bunda da böyle maymun olduk arkadaşlar, fermuar diyerek. Bunları tutacağız. Hemen buna böyle. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Tamam. Yine popom acıdı. Neyse devam. Hemen. Oo güzel arkadaşlar. Vallahi ben yapmadım arkadaşlar. Kendiliğinden gidiyor oraya. Neyse. Devam ki. Tamam arkadaşlar, bu kadar da kenar değil. Hemen tutalım. Dönmeye devam edelim. Hemen şöyle devam ediyoruz. Hemen zıpla. Bak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ana maymunun içinden çıktık. Bir şey olmaz.
Checkpoint de aldık. Güzel oldu. Hemen şuraya böyle çekelim. Çıkalım. Düştüm. Bu arada arkadaşlar orada akrabalarım vardı. Bakın akrabalarım buraya çıkmaya çalışıyor. Neyse. Akrabalarım çıksın, ben kolay yoldan çıkacağım. <laughs> Hehe, why? Arkadaşlar buradan burayı da merak ettim de hiçbir şey yokmuş. Yeni eser bu ne ya? Ünite bir şey. PSVR işlemci ünitesiymiş. Güzel. Hemen şunu böyle atalım. Checkpoint de aldık. Güzel oldu. Parkur time gençler. Hadi parkur yapalım. Dikkatli olmam lazım. Camlar kırılıyor. Bunda da öldük, tamam. Bitti parkur. Arkadaşlar şuradaki devi gördünüz mü? Ana bulutların üstünde dev var. Öyle buraya falan bakıyor. Neyse bir de gidelim. Devam edelim arkadaşlar. Adamlar buraya pervane yapmış ya. Benim çıkabileceğimi bilmişler. Ama yine de pervane yapalım. Bu çıkamayacağını düşünüyoruz demişler ama çıktım. <laughs> Ama çıkabileceğimi bile bile böyle yapmışlar. Çok saçma bir olay, şu an anlatamıyorum. Bu ne sandık? Ona ok. Ne yapacağız ya okla? He bunlara tamam. Şunları hemen aşağı. Tamam kırdık arkadaşlar da. Oh. Hemen şöyle atalım, kaçtık. At kaç. Güzel arkadaşlar, bitirdik hepsini. Tamam, okey.
Çıktık arkadaşlar. Şimdi buraya. Okay, of course. Ana büyük elmas bulduk. Ne yapacağım? He şuna. Oha, bu ne yapacağız arkadaşlar? Hey bunlardan mı kaçacağız? Boss fight arkadaşlar. Boss fight yapıyoruz. Neyse sıkıntı yok, yeneriz. Bunlara da sıra sıra ateş edeceğiz arkadaşlar. Bir tane kulağına ateş ettik, şimdi devam. Şimdi şuna ateş ettik, devam. Değmedim ki ben arkadaşlar. Ya değmediğim halde yapıyor, neyse sıkıntı yok. En baştan mı? Neyse aga ya, bir şey olmaz, yaparız, sıkıntı yok. Arkadaşlar bunu yapamadım. Haydi ya. Sonunda aga yaptım ya. Zorlandım onda biraz. Neyse geçtik bölüm arkadaşlar. Konuşmadım çünkü arkadaşlar konuşunca dikkatim dağılıyordu biraz. Hemen geçeyim diye sizin için konuşmadım arkadaşlar. Neyse. Oo. Tekrar bu kazan. Döv şunu tekrar. Aferin arkadaşlar. Neyse dövemiyor ya. Yardım etsek bile dövemiyor. Neyse. Bir şey olmaz. Tekrar maymunuz arkadaşlar. Yine maymunluk. Maymunluk güzeldir. Neyse sesi kapatıyorum ben yine arkadaşlar. Konuşmayacağım, hızlı geçebileyim diye arkadaşlar. Derken sesi kapatacaktım da sallanma gelmiş. Yeni fark ettim, onu göstereyim dedim.
Okey, geçeriz, sıkıntı yok. Ne en başa düştüm, neyse bir şey olmaz, yaparım. Yaptım arkadaşlar, şimdi buradan gidiyoruz ve tutuyoruz. Ben tekrar sessiz alıyorum, daha dikkatli yapıyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, artık susmama gerek yok. Susmama gerek yok artık. Yapıyorum ben çünkü. Oluyor arkadaşlar, yapıyorum. Tamam. Ben tekrar susuyorum çünkü daha dikkatli yapıyorum. Yaptık arkadaşlar. Şimdi sessizce konuşmama gerek yok. Hemen şöyle, böyle, böyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. Çıktım. Neyse hemen çıkayım yukarı oradaki yere.
Arkadaşlar bu yeşil alanlığa geldik. Burası da şey oldu arkadaşlar. O karlı oynadığımız bölüm gibi oldu. Neyse sıkıntı yok, bir şey olmaz. Bitirdik ve bu ne? Yeni eser PlayStation kaç? PlayStation 4. Güzel arkadaşlar, PlayStation 4 aldık. Sıkıntı yok. Çok güzel. Hemen yeni eserimize bakalım arkadaşlar. PlayStation 4 ve PlayStation 3 toplamıştık arkadaşlar, hatırlıyorum. Puzzle'larımızı da yapıyoruz. PlayStation Lobby'ye geldik arkadaşlar. PlayStation Lobby. Çok güzel, bakalım eşyalarımıza. O güzel arkadaşlar, güzel güzel. Burada da dinozor var, ne alakaysa. Neyse. Ben hemen yeni bölüme geçiyorum arkadaşlar. Hop bekle. Yeni bölüme geçmemi istiyorsan like at. Hemen lobiye döneyim. Üçgen açıldı arkadaşlar. Güzel. Bu yer açılmış. Arkadaşlar, burayı bitirmişiz. Yeni yere geçmemi istiyorsanız abone ve like atın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bye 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 bye.